<sighs> Hoş geldiniz sevgili danışanlarım. Bugün sizlerle çok derin bir konuyu şifalandıracağız. Merkür Retrosu'nu, kanlı dolunayı, Satürn'ün de yaptığı muhakkak bir şey vardır
Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
ama ben bilmiyorum. Hepsini boş verin. Bugün bize hayatımızdaki gerçek retroyu yaşatan akrabalardan arınma meditasyonu yapacağız.
Selam sana imparator! Selam sana imparator!
Çünkü esas enerjimizi düşüren şey evrendeki gezegenler değil. Çünkü evrendeki gezegenlerin zerre umrunda değil bizim enerjimiz. Önce bunu bir kavrayacağız. Esas enerjimizi düşüren şey bize sürekli evlenmiyor musun? Mezun olalı kaç sene oldu? Hala bir işe giremedin mi? Çocuk yok mu çocuk? Diye soran halamızdır, yengemizdir ve hatta ismini cismini yeni öğrendiğimiz Şimdi hep birlikte derin bir nefes alalım.
Dıdımızdır.
Akrabaların o gereksiz sorularını içimize çekelim ve verirken bırakalım. Eltinin
Sen kilo mu aldın?
sorusu gökyüzüne doğru süzülsün, gitsin. Harika. Şimdi gözlerimizi kapatalım ve şunu tekrar edelim. Benim gereksiz ve hadsiz akrabalarım var. Onları sevmek zorunda değilim. Onlar bana fayda getirmiyor olabilir ama bana sabretmeyi öğretiyorlar. <laughs> Unutmayın sevgili danışanlarım, bazı akrabalar hayatımızda koşu bandı gibidir. Hiçbir yere gidemezsin, yorulursun ama güçlenirsin. Şimdi yavaşça en meraklı ama en uzak akrabanı karşına al ve en meraklı haliyle sana sorduğu soruları sorarken imgele. Hala işe giremedin mi? İçinden sana ne diye haykırdığını imgele ama yüzüne karşı sakince gülümse ve evren bana çalışmayı yasakladı. Yüksek benliğim daha da yükselmek için yüksek lisansı uygun gördü diyerek konuşmayı sonlandır. <laughs> Bu tavrının üstüne onun sustuğunu ve morardığını hayal et. O sustukça ruhunun özgürleştiğini ve hafiflediğini hisset. Harikasın. <laughs> Şimdi ellerimizi iki yana açalım. Çünkü birazdan iki tarafı birbirine düşürecek olan o nur yüzlü eltin geliyor. Benim enerjimi bozamazsın. Çünkü benim zaten sayenizde enerjim kalmadı. <laughs> Bu yüzden bozulacak da bir şeyim yok diyerek konuşmasına bile müsaade etmediğini imgele. <laughs> İşte bu kadar basit. Şimdi tekrar derin bir nefes alalım ve dedemizin köydeki arazisini hayal edelim. Herkes arazinin başında kavga çıkmış ve adını bile hatırlayamadığın, dedesine bir bardak bile su vermemiş emminin oğlu miras haktır diyerek arazinin ortasına oturmuş olduğunu imgele. <laughs> Ve ona gülümseyerek şunu söyle. Miras hak ama sana değil be deyyus. <laughs> Al hakkını <laughs> defol git diyerek onun oturduğu sandalyesiyle birlikte yavaşça araziden uzaklaştığını ve evrende küçücük bir nokta olana kadar gözden kaybolduğunu imgele. <laughs> Oh, defoldu gitti deyiz. <laughs> Evet, şimdi hep beraber ellerimizi birleştirelim ve aile WhatsApp grubuna doğru meditatif bir yolculuk yapalım. Sabah saat 7. <laughs> Evet, aynı anda 3 farklı haladan 3 farklı günaydın stickerları, emojileri, gifleri geliyor. <laughs> Sakince derin bir nefes alalım ve bildirimleri sessize aldığımızı imgeleyelim. Ve şimdi söylediklerimi tekrar edelim. Ben akraba grubundan çıkmıyorum. <laughs> Akrabalarımı ve attıkları o dandik mesajları sevgiyle kabul ediyor ve onları asla yargılamıyorum. Onların mesaj atma özgürlüğünü kabul ediyor ve onlarla birlikte ben de özgürleşiyorum. Ah, işte bu kadar basit. Harikasın. <laughs> Tekrar derin bir nefes alalım ve gereksiz hısım, akraba ne varsa hepsini bir ışık topu içine koyalım ve o nur topunu yavaşça gökyüzüne yollayalım. Ve içimizden son kez tekrar edelim. Akrabalarımı seviyorum. Onlar benim hayatımı kaliteli bir birey olarak yaşamam için destek oluyorlar. Anama babama laf gelmesin diye <laughs> kendime sayelerinde çeki düzen veriyorum.
Evet, şimdi gözlerimizi açalım ve kendimize yine kocaman sevgiyle sarılalım. Kalbinize, enerjinize sağlık, kesenize bin bereket. Allah razı olsun canım danışanlarım. <laughs> Işığınız bol, akrabalarınız uzak olsun. Miras'ta. Abone olmayı unutmayalım canım danışanlarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiyle.